Selamlar, ben Semih. Bugün yeni sezon oyuna geldi ve bugün Dev Goblin evrimini satın alacağız ve oynayacağız. Daha öncesinde özel erişimle oynamıştık ve beğenmemiştik. Ama bugün gerçek maçlarda kullanacağız ve bence bugün fikrimizi değiştirecek. Bu arada çok önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz bizim yan kanalımız var Semih Kaya diye ve orada Küçük Siok serimiz vardı. Küçük Siok serisi ne demek? Para yatırmadan küresele kasmaya çalışıyorduk. O devam edecek. Ve de Brawl Stars serisine başlıyoruz. Muhtemelen kızacaksınız Brawl Stars ne diye. Hani kitlesini falan bir köşeye bırakalım arkadaşlar. Supercell'in bir oyunu ve bence inanılmaz keyifli. Kendi aramızda eğlenmek için bence oynayabiliriz. Eğer izlemek isterseniz sıfırdan başlayacağız. Daha bugün 6'da oraya da bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman videomuza başlayabiliriz. Evet, öncesinde password açmamız lazım ama SeeOk kodunu kullanacağım. Bu arada SeeOk kodu ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Şeffaf bir şekilde size de paylaşayım yani. Siz böyle bir şey satın aldığınızda %5'i bize gidiyor, yani içerik üreticilerine. O yüzden destek olmak isterseniz SeeOk kodunu kullanabilirsiniz. Evet, password açıldı. Bizi ilgilendiren şey direkt Dev Goblin evrimi. Ve seçtik. Bence tasarımı güzel. Şimdi baktığınızda hakikaten karizma olmuş bence yeni Dev Goblin evrimi. Ve bugün muhtemelen fikrimizi değiştirecek. Evet. Şimdi destelerimizi size göstereyim. Bunları daha önce kullanmıştık özel erişimde. Ama bugün gerçek maçlarda işe yarayacak mı? Onu beraber göreceğiz arkadaşlar. Desteler birbirinden güzel. Genelde Kıvılcım ve Prens de kullanıyor Dev Goblin. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bol şans diyelim, bu sefer kalp atalım çünkü karşımızda İbrahim var. Ve bildiğim kadarıyla klanı Azerbaycan'ın en iyi klanlarından bir tanesi, en iyisi de olabilir. O yüzden ayrıca kalp gönderelim. Evet, bakalım İbrahim ne kullanıyormuş. Kıvılcımla Dev İskelet'i öldürelim. Tabii Kıvılcımımız da ölecek çünkü Dev İskelet'in bombası patlayacak. Şimdi arkadaşlar Clash Royale iyi oynamak için önce bir taktiğimiz olması lazım. Doğaçlama oynayamayız. O yüzden önce rakibi tanıyacağız, taktiğimizi belirleyeceğiz. Sonra maçı kazanmaya oynayacağız. Şimdi ters taraftan Dev Goblin'e çıkabiliriz. Niye tersten çıkıyorum? Çünkü bu adamla aynı yönden oynamak istemiyorum. Çünkü Dev İskeleti var İbrahim'in. Duruma göre Dev Goblin'in arkasına bir şeyler atarız. Anka kuşu elinde değil. Alan vuran hiçbir şeyimiz yok. Terse Dev Goblin bırakalım kule takası yapmak için. Çok güzel bir kule takası. Aslında kule takası hoşuma gitti çünkü İbrahim domuzcuk oynadığı için biz de aynı tarafa saldırması onun için zormuş. Ben tabi Dev İskelet'i görüp sadece konuşmuştum. Ama şu an artık benimle aynı tarafa oynamak zorunda İbrahim. Çünkü sol kuleme saldırabilir, ana kuleme saldıramaz. Evet, sağ kuleyi bırakalım, boşu boşuna iksir kullanmayalım. Biz sol tarafta arkadan bir kıvılcım bırakırsak o taraf kilitlenir. Biz de ana kuleye doğru yürürüz. Elimizde evrimi Dev Goblin var. Bizim için en büyük problemlerden bir tanesi anka kuşu. Havadan kıvılcımımızı, her şeyimizi yiyor. Elektro büyücüyle onu öldürmemiz lazım ama elektro büyücü atarsak çok korumasız kalır. Balıkçı vesaire öldürür. O yüzden Dev Goblin'i öldürelim. Şöyle bir elektro büyücü.
Kulemiz Anka'yı görmedi maalesef. Ondan sıkıntı yaşadık. Dev iskelet gelebilir, o yüzden mini Pekka bırakalım. Çok güzel. Biz de Kıvılcımımızı erken bırakalım da domuzcuk gelirse öldürsün Kıvılcım. Güzel, artık ana kuleye saldırabiliriz. Kıvılcım bir tane vurdu. O evrimli okçuyu vurdurmayalım. Aslında İbrahim'in bir açığını bulduğumuzda, iksir kazandığımızda saldırmamız lazım. Şu an için sabırlı oynamamız lazım. Kart toparlıyor İbrahim. Mini Pekka ile öldürelim büyücüyü. Sağ taraftan büyük bir atak yapamasın diye Kıvılcım'la orayı bloke edelim. Aslında Dev İskelet'in bombası eskisi kadar güçlü olmadığı için Kıvılcım sağa çıkabiliyor ondan. O yüzden en iyisi biz Kıvılcım'ı tanklayalım Dev İskelet'e karşı. Sonra atak da yapacaklar, birazcık zorlayacağız. Oo, agresif bir yıldırım İbrahim'den, o yüzden hemen saldıralım. Evet, oklar da attı. Şu an İbrahim inanılmaz iksir kaybetti. Çok fena saldıracağız. Anka atacağı için iyice dolduruyorum kartları. Havaya vuran kartları. Balıkçıyı bloke edelim. Güzel oklar. Çok iyi oklar hatta. Çok fena geliyoruz. İbrahim o yıldırım bitirdi. Saldırmaya devam. Evrimi Dev Goblin ana kuleye. Öfkede bırakalım. Goblin çıkarmaya başlıyor şimdi. Dediğim gibi İbrahim orada yıldırım attığı anda bayağı bir iksir kaybetti ama herkes böyle hatalar yapıyor. Ben de yapıyorum arada. O yüzden de olabilir. Normalde Türklerle yaptığım maçı pek koymuyorum arkadaşlar. Hani böyle hoş olmuyor gibi hissediyorum. Ama bu maç bence başa baş güzel geçtiği için koyarım. Umarım İbrahim de kızmaz bana. Domuzcuklar gelecek, o yüzden dev iskeleti geriye çekelim. Tamam, çok rahat o domuzcukları savunuruz. Ve inanılmaz da bir kâra geçtik arkadaşlar. Bence bu maç burada kopacak birazdan. Okları sağlayalım. Dev Goblin'e bence direkt girelim. Dev Goblin bu işi bitirecek. Evet, İbrahim de iyi oyuncu de. Bu deste harbi çalışıyor. Evrimi Dev Goblin de ben açıkçası beğendim. O zaman diğer desteği deneyelim bir de Prens'le. Güzel bir takasla başladık. Bu adam 2.6 oynuyorsa şuraya iskeletler atacak. O yüzden çarpma bırakalım. Evet, 2.6 oynamıyormuş. Birinciye karşı aynı tarafa oynamanız genelde işinize gelir. Çünkü şöyle düşünün, siz birinci oynuyorsunuz, adam sürekli bir taraftan kart atıyor. Oradan birinci atamazsınız. O yüzden aynı yönden saldırmaya devam. Şu an daha yokluyoruz, aynı yönü kapatıyoruz. Taktiğimizi de belirleyeceğiz desteği tam gördüğümüzde. Yakın menzil kartları korumalarla Valkür. O yüzden Prens Kara Prens'le belki zorlayabiliriz onları. Valkür'ün arkasından birinci gelebilir ama çok rahat savunuruz.
Arkadaşlar ben taktiğimizi çözdüm. Şimdi normal prens göndersek köprüden çalışmaz ama dev goblinin arkasına saklarsak Valkür'ü de eritebilir, korumaları da eritebilir. O yüzden dev goblin'e ilk atağımıza çıkalım. Bu adam Viper destesi kullanıyormuş. Cellat'la aynı tarafa saldırılmaz aslında. O yüzden bence oyun yönünü açalım. Binici tutmaktan daha değerli bence ters tarafa oynamak şu an. Korumalar gelecek. Oklar çarpma. Güzel. Tekrardan bir binici gelebilir. Mega Minyon'u eritelim. Binici bence tekrardan güçlü arkadaşlar. Düşese rağmen vuruyor. Bu son güçsüzleştirmeden beri bence binici oynayanlar tekrar biniciye dönebilirler yani. Bir de muhtemelen yarın gelir dengeleme ve artık düşes metadan düşer. O yüzden binici daha popüler olabilir, haberiniz olsun. Prens'i buradan hızlı atsak bile vuruyor yani, düşünün. Bekleyelim 2x'in gelmesini. Zaten Kara Prens'i buradan atınca erken atsanız bile binici bir şekilde vurmayı başarıyor. Dev Goblin'e tersten saldıralım. Biniciyi döndürüp sağ taraftan atabilir. Biz çift taraflı oynayalım çünkü cellatı var. Bir soldan bir sağdan saldıralım. Güzel bir deneme yaptık. Ama defansı geçemiyoruz. Cellat çıkardı elinden, tersten köprüden gidelim direkt. Korumalar bekliyorum. Hala koruma atabilir. Alev topunu sallayalım. Güzel deneme. Binici gelebilir her an. Adam biraz daha defansif oynamaya başladı. Kara Prens'i arkadan bırakabiliriz. Kartlarımız toplandı ama basmıyorum köprüden çünkü cellat bırakacak. Tersten saldıralım. Valkür'ü eritmesi için prens bırakalım. Çok güzel bir çarpma. Cellatını bir daha kullandığı için bir daha sağdan girelim. Bu sefer döndüremeyecek. Mega Minyon bıraktım çünkü havaya vuran tek kart elinde değil. Kara Prens vuruyor. Çok iyi vuruyoruz. Hadi Prens. Mükemmel maç. Defansı çok iyi yardık. Agresif bir başlangıç. Kıvılcımla direkt golemi eritelim. Şimdi golem belki kulemize vurabilir ama sonrasında kart toparlayabilirsek o zaman biz yakalayabiliriz. Goleme karşı aynı yönden saldırmak lazım kıvılcımla. Arkasına elektro ejder gelebilir. Önemli olan kıvılcımı korumak.
Hemen koruyalım. Korumaya devam. Elektroejder'in konumundan dolayı bizim kontra atak yalan oldu. Yani kartlarımızı toparlayıp saldıramadık sonra. En azından golemi güzel ettik. Şimdi yaşlı cadının sevdiği pozisyonlar bunlar. Rakibin barbarları elden çıktı. O yüzden köprüden dev gobline girebiliriz. Doğrudan kuleye gidecek. Şöyle güzel bir öfke. Güzel deneme. Şimdi elimize evrimli dev goblin geldi. Bu adamla aynı tarafa saldıracağız. Elektroejder büyük problem. Ama bu maçta taktiğimiz şu arkadaşlar. Golem attığında rakibi yakalayabiliriz. Çünkü elinde 2 iksir kalmış oluyor. Veya güzel bir kontra atakla yakalayacağız. Elimizde 2 tane seçenek var. Bunları iyi değerlendirelim. Ve goleme karşı yakalanmayalım. Golem atamasın diye köprüden şövalye basalım. Şimdi köprüden basacak golemi. Evet, hemen kıvılcımı öldürelim. Çünkü birazdan elektroejder geliyor. Güzel bir alev. Sadece kıvılcımı koruyalım. O işini yapacak. Yaşlı cadı çok iyi çalışıyor. Hala istediğimiz kontra atak kuramadık. Yaşlı cadı orada diye soldan saldırabilir. O yüzden kıvılcım basalım. Tamam, şimdi kıvılcımı atakta değerlendirmek zorunda kaldık. Çünkü 8 iksir kullandı sağ tarafa. Hemen mini Pekka ile golemi eritelim. Mükemmel alev. Sola elektroejder atacak ama dev goblin'i eritiriz. Ah be, orada dev goblin evrimine güvenmiştim çeteyi temizler diye ama temizlemeyince öyle kaldık. Bence kötü bir evrim değil. Goblin fıçısı evrimi kadar kötü değil ama iyi bir evrim de değil. Dengeli diyelim. Şimdi risk almamız gerekiyor çünkü maç girici elektro ejderi geçemiyoruz. Barbarları tahmin etmeye çalışacağım. Tek çare bu. Mükemmel bir tahmin. Çete gelecek şimdi. Öfke basalım. <laughs> Çok güzel risk aldık. Hadi mini Pekka. Bravo. Galiba maçı çeviriyoruz arkadaşlar.
Köprüden dev goblin basalım evrimde. Kuleye atsam alev topuyla maçı bitiriyorum ama şöyle bir alev tahmin yapmak istiyorum bir daha. Tahmin tutmadı ama maçı zaten kazandık. O zaman son bir maçta daha dev goblin evrimini test edelim. Evet, karşımızda SK Dubai var. Direkt köprüden mızraklarla başlayalım. Güzel bir açılış hamlesi. Karşımızdaki adam galiba bizi tanıyor. Vay be falan dedi maçın başında. Bir yandan da Morty'nin klan arkadaşı. Çarpma ve korumalar oynuyor. Yani tazı kullanıyor. Tazın zayıf yanı şudur arkadaşlar. Genelde sadece iki tane kart yere basar. O yüzden prenslerle basacağız. Taktiğimiz bu. Taktiksiz oynanmaz arkadaşlar. Şimdi bakalım korumalar dışında yere basan neyi varmış. Alev topunu tahmin atacağım ama şuraya doğru atacağım. Bu sefer tutmadı. Normalde o alevi attığım yere atarlar kartlarını. Çünkü iskelet ejderlerin tanklamasını isterler sonra tank kartının. Ama bu adam biraz daha bekledi. Tekrar Kara Prens basalım. Rakibi yerden zorlamaya devam. Bu şekilde tazı da basamıyor. Zamanda geçiriyoruz. İşimize geliyor yani. Kuleye bilerek vurdurtup sonra önüne tazı atabilir. Güzel, baskılamaya devam. Desteği çevirelim. Tekrardan prens elimize gelsin. Yine Valkür atmak zorunda. Prensimizi bırakalım. Doğru taktikle çok iyi zorluyoruz arkadaşlar. Burada Dev Goblin köprüden basılabilir ama basmayacağım. Şu an 1x'teyiz. Alev topunu bu sefer buraya atalım. Geçen Valkür buraya atmıştı. Güzel güzel. Normalde oyuncular yaptığı bir hamleyi bir daha yapıyorlar. Ama bu adam iyi bir oyuncu olduğunu belli etti yani. Hep aynı yere atmıyor Valkür'ünü. O zaman prenslerle basmaya devam. Adamı bir türlü rahat bırakmadık. Tazısını bir kere bile atamadı. Bu sefer bilerek vurdurtup tazı atabilir. O yüzden yarasa bırakalım. Tazı atarsa öldürsün. Hemen tersten saldırmamız lazım. Tazı atacak çünkü. Valkür sola etmez. Çok iyi vuruyoruz sol tarafa. Bütün büyülerini sol tarafa attı. O yüzden hiçbir şey yapamaz bizim kartlarımıza, çerçöpümüze. Güzel savunma. Evet, prenslerle iyi darlıyoruz. Ama hala hiçbir kulesini alamadık. Prens bırakalım çünkü tazı atarsa sol tarafı çok rahat alırız. İksiri kalmaz. Cehennem ejderi çıkardı, o yüzden dev goblin'i öldüremeyecek. Basalım köprüden. Bir de yarasa baskı için. Evrimi Valkyrie biraz sıkıntılı bir pozisyona attı.
Köprüden dev goblin bastığımız anda bence bu maçı koparabiliriz. O tazı bizim kulemizi alana kadar biz 50 defa kulesini alırız. Korumaları korumalara bloke edelim. Sol taraftan dev goblin bastığımız anda bu maç biter arkadaşlar bence. Evrimi dev goblin'i nedense çok beğenemedim arkadaşlar. Ama kötü bir evrim de değil. Bence kıvılcımcılar kullanabilir. Önceden kullanmaz diyordum ama fikrimi değiştirdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Buradan yan kanala geçebilirsiniz.